Efendim bizim de bir çiftimiz var. Yolda gidiyorlar. Bir planları var. Hoş bir vakit geçirmek istiyorlar. Fakat bir sebepten dolayı çevirmeye yakalanıyorlar. Bakalım başlarına neler geliyor. Olay nasıl gelişiyor izleyelim.
Görüyorsun işte yeter ya, bende plan program yoktur bende.
Evet.
Pat! Bir barda seninle tanıştık. Pat! Arabaya atladık. Pat! Evime doğru gidiyoruz. Pat! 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 Pat!
Ay Mesut ne oluyor pat pat? Lastik mi patlıyor?
Allah'ım hazır çorba gibi kız buldum. <laughs> Her şey çok kolay olacak.
Ha?
Hayır hayatım, pat diye aşk oldu, aşk. Şu anda benimle Uludağ'daki evime geldiğine gerçekten inanamıyorum yeter.
Ya ben biliyor musun asıl ben çok etkileniyorum.
Sağ ol.
Sen uzaya çıkan ilk astronotsun. Facebook'u buldun, inanılmaz bir dahisin. Üstelik petrol kralısın. Benim senden etkilenmemem mümkün değil.
Benim de senin gibi bir su katılmamışı bulmam mümkün değil.
Ha?
Yani su gibisin yeter, inanılmazsın. <laughs>
Yol ortasına koyuyorlar öyle şeyleri, takılıyor.
Neyleri?
Banket.
Tam onun yanından geç.
Geçemedim.
Niye?
Büyüğüm.
Ama senin arabada kaymaz. Ağır çünkü araba.
Zor bir araç ama.
Geleceğim sana canım.
Oradan şimşek gibi gir. Bu ne ya? Biraz hızlı gir, takiptesin. <laughs> O nasıl bir sistem ya? Ama kullanarak gir.
Geri vitesi yok bunun.
Öyle diyorsun ya.
Çekince gidiyor.
Evet. Bir alalım da bir o şey girecek, şimşek gibi girecek, seyredeceğiz.
Senden etkilenmemem mümkün değil.
Benim de senin gibi su katılmamışını bulmam mümkün değil.
Ha?
Yani su gibisin yeter. İnanılmazsın.
Şimşek gibi bir şey geldi.
Kenara çek! Kenara çek, kenara! Kenara çek! Geri vites çalışıyor, geri vites çalışıyor.
Hayda!
Kenara geliyorum.
Hayda! Çevirmeye yakalandık ya.
Ne? Ay! Ben kuzu çevirmeyi yemem ki. Vejeteryanım. Brokoli çevirme olmaz mı?
Sen mümkün mertebe sus hayatım. Konuşma.
Kem aç, kem aç, kem!
Ha.
Kemal lan! Sinirimi bozma benim.
İyi akşamlar memur bey. Sizin de işiniz çok zor ya. Bu karda, bu kışta, bu saatte yani vallahi.
Ha, memura ani yaltaklanma ve gereksiz övgü. Tam bir çakal. Kıllandım.
Ah, kıllanmaya karşı yanımda soğuk ağda bandı var isterseniz. Onunla cırt diye hallederim ben.
Çakalın yanında tam bir alık. Evet gençler, nereye böyle?
Memur bey, arkadaşımla beraber <laughs> kışlık evimize gidiyoruz tatil için.
Sebep?
Mevsim kış.
Arkadaşım sen kuş musun? Niye mevsime göre ikametgah değiştiriyorsun, göçüyorsun?
Allah Allah ya. Sana mı soracağım kardeşim? İstediğim zaman istediğim yere giderim. Allah, suç mu?
Vay, hızlı ve atarlı. Çok şüpheli hareketlerin var delikanlı. Evet, belgelere bakalım. Ruhsat,
Buyurun.
ehliyet,
Buyurun.
cibiliyet,
He?
cibiliyet, cibiliyet, cibili, cibili, şah, şah, şah. Cibiliyet yok mu?
Ya çok şükür var da yani...
Alayım.
Kardeşim ben nasıl vereyim şimdi cibiliyetimi sana ya? Cibiliyet dediğin soyut bir şeydir.
Sürücü cibiliyetsiz. Arabadan inin lütfen.
Hay Allah'ım ya, hayda. Ya memur bey bakın ben <laughs> alkol almadım. Belgelerimde tam hanımefendiyle beraber Uludağ'a tatile gidiyorum yani. Ne var bunda?
Evet, Mesut çok spontane yaşayan bir insandır memur bey. Çok tatlı ama birazcık da çılgın tabii.
Oo, hem hızlı ve atarlı hem çılgın ve öfkeli. En sevdiğim sürücü şekli. Belgelerin tamsa seni yoluna koyarım. Çılgın. Vergilerini ödüyor musun? Seni çılgın.
Yahu ödüyorum, ödüyorum. Taşıt vergisi, çöp vergisi, hava, su, kaldırım vergisi hepsini ödedim. Ne ararsan var orada işte.
Allah vergisi.
Ha?
Bakıyorum ve tipin ortalamanın üzerinde. Yakışıklı tırak ve sarı saçlısın. Bu halinle kızları tavlıyorsun. Bunun da vergisini ödüyor olman gerekiyor.
Memur bey kesinlikle haklı. Gerçekten Allah bağışlasın seni doğuran ananın. Vallahi ellerinden öperim. Maşallah. Gerçekten nazarlara gelmezsin. İnşallah seni doğuran anayı öperim.
Ya saçmalamayın! Allah Allah ya! Ya üfleteceksen üflet kardeşim ama bu nedir artık ya?
Peki üfletiyorum. Buyurun üfleyin.
Dur ben de üfleyeyim.
Kardeşim sen benimle kavşak mı geçiyorsun ya?
Oo! Agresyon yapıyorsun. Şahanesin küçük adam. Şahanesin. Tut bakayım bunu. Ben senin içindeki trafik canavarıyla maalesef uğraşamayacağım. Ben şimdi gidiyorum. Üstüme haber veriyorum. Üstün geliyor. O seninle ilgileniyor. Ben gittim. Üstümü getiriyorum. Üstüm dökme. Tanıyor musun üstümü? Hadi bakalım hadi.
Ya Mesut daha çok yolumuz var mı? Çünkü benim birazcıktan uykum gelebilir.
Aa yok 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 uyumak yok hayatım yok.
Vallahi gelir.
Çok az kaldı. O olimpiyat ateşini beraber yakacağız yeter ne olur.
Ha?
Şu organizasyonu murdar etme ya ne olur. Ha?
Hiç anlamadım ama <laughs> tamam. Öyle olsun. Hı.
İbrahim Bey, buna bir kar lastiği takalım.
Benzin de bitmiş, itiyorum, kusura bakmayın amirim.
Evet, hiç sorun değil. Memur İbrahim, sorun nedir? Beyefendi sorun ne?
Efendim, memur arkadaş saçma sapan sorular sorup ceza kesiyor. Ya balon şişirtti bana ama.
Balon mu?
Hı.
Memur İbrahim? Kim o?
Benim.
Hele gel.
Amirim. Bizim amirimizin üstümüzün bugün doğum gündür sürpriz parti yapacaktık ya. O yüzden üflemesi boşa gitmesin dedim.
Aferin sana İbrahim. Bak çok güzel düşünmüş. Ya beyefendi kusura bakmayın, bugün bizim amirimizin doğum günü. O yüzden biraz heyecanlı kendisi. Evet, bakalım şöyle bir çekilin. Aracınız iyi görünüyor ama yollar çok çetin. Arabanız bozulsa motordan anlar mısın?
Aa, anlıyor. Motordan çok iyi anlıyor. Kendisi alkolle çalışan ilk motoru buldu. Hatta o motorun adını da bizzat benim adımı verecekmiş.
Anladım.
Gerçek bir mucit.
Çok iyi anladım, evet. Beyefendi kusura bakmayın, sizin güvenliğiniz için soruyorum yani bu soruları.
Yok.
Bilinçli bir sürücü müsünüz? Misal, motoru bozsanız ne yaparsınız?
Ha ya, şöyle mantıklı sorular sorun, canımı yiyin.
Evet.
Efendim ilk önce motoru açarım.
Hayır efendim. Öyle bir şey yok. Eğer motoru bozarsan tuvalete gidersin. <laughs>
Evet. Şakalar bir yana, uzak bir yana. Belgelerinizde sorun yok. Demin baktım. Bir sorun göremiyorum. Arabanız birinci el mi?
Hayır efendim, ikinci el.
Birinci eli görebilir miyim?
Nasıl?
Ya arabanız ikinci el ya.
Hı.
Birinci eli görelim ki sizin ikinci el olduğunuzu anlayalım.
Amirim haklı. Biz nereden bilelim aracın elden ele dolaşan bir araç olmadığını? Hırlısı var, hırsızı var, çalıntısı var.
Kardeşim siz beni mi sınıyorsunuz ya? Nereden bulacağım arabanın ilk sahibini?
Kim o?
Amirim benim.
Hele gel.
Ya. Amirim sürekli rahatsız ediyor, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Bu şahsın alkollü olduğuna şüpheleniyorum.
Öyle mi?
Evet.
Alkol aldık mı?
Aldık. Oo! Hem de nasıl alkoller aldık. Buraya gelirken benzinliğe girdik. En yüksek alkol ne varsa onu aldık. Ben böyle içince sarhoş oluyorum, sapıtıyorum diye sağ olsun. Kürekle doldurdu bagaja.
Yahu bir sus kızım.
Ha?
<clears throat> Amirim ben alkol almadım. Yani bir üfletseniz göreceksiniz yani. Bırakacaksınız bizi hemen.
Tamam, üfletelim.
Ben de üfleyeyim seni. Allah nazarlardan korusun.
Buyurun üfleyin. Buyurun, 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 buyurun.
Ama bu ne ya?
Ne değil zurna. <laughs> Ya işte şaka dediğim böyle yapılır İbrahim. Amirimi aldım, doğum günü hediyesi. Vallahi doğum günü hediyesi aldım. Geçen sene davul almıştım ya, ikisini bir kombinleyeceğim.
Harikasınız üstüm.
Sağ olun.
Ya kardeşim çattık ya. Bakın bizi bırakın biz gidelim. Madem sizin de kutlamanız var, bırakın gidelim işte.
Vallahi ben sana ikna olmadım sayın sürücü. Sana fiziksel test yapacağım.
Ya hadi söyleyin ne yapacağız, ne yapacağız? Düz çizgide mi yürüyeceğim?
Hayır efendim. Tek ayak üstünde duracaksınız.
He?
Gözünüzü kapatın. Şu parmağınızla burnunuza dokunun ki hiç zorlanmazsınız. Çünkü malzeme büyük. Kendi ekseninizi etrafında dönüyorsunuz. Ayak bileğinizi öpüp çaçareyov diye bağırıyorsunuz.
Çaçarı mümkün değil ki bu ya. Böyle bir şey mümkün mü Allah aşkına?
Oo, wow.
Wow.
Agresyon dozunda ciddi bir artış var. Bunu biz halledemeyiz. Bunu ancak amirim halleder. O da zaten sağdan giriş yapmak üzeredir.
Taş devri başladı. Çocuklar ne oluyor? Ne bu gürültü ya?
Komiserim, biz arkadaşımla beraber evimize gitmek istiyoruz ama memur arkadaşlar izin vermiyor.
Ya tamam beyefendi hallederiz. Bunda bir şey yok ya. Hanımefendi ne yapıyor orada?
Yeter.
Çaçarıyor.
Yetercim, sen şöyle gelip yanımda durur musun?
Bakalım. Evet, evraklarda eksik yok. Belgeler tamam. Delikanlı bu arabanın muayenesi yapıldı mı?
Yapıldı efendim.
Bir de burada yap biz görelim.
Hadi ya.
İbrahim ver malzemeyi arkadaşa.
Asla amirim.
Ya ben bunlarla arabanın muayenesini nasıl yapayım kardeşim ya?
He, iyi vallahi ne güzel ya. Arabayı alırken iyi. Bütün gece dışarıda kalmış, hasta mı, üşüttü mü bu alet hiç düşünmeyin. Zalımlık ya bu.
Ha tamam. Hararete gerek yok. Ben şimdi halledeceğim. Muayeneyi ben yapacağım. Dur bakalım.
Yol açın amirim.
Ver şunu şeyi. Stetoskopu ver bakalım bana. Evet İbrahim.
Evet.
Öksürt bakayım. Bir daha. Sen değil oğlum bu öksürt. Bir daha. Yok. Gördün mü bak. Arabanın ciğerleri tamamen dolmuş ya. Bronşit olmuş. Trafiğe çıkamaz bu araç ya.
Ay yazık, araç hastalanmış. Kıyamam ya.
Yahu nasıl trafiğe çıkamaz ya? Terli terli su içen çocuk mu bu araç? Saçmalamayın artık ama ya.
Oo. Agresif.
Vay vay vay. Üflettiniz mi bana? Alkollü mü bu?
Üflemedi amirim.
Efendim üflemek istiyorum ne olur ya.
Tamam, üfletiyorum. Hadi bakalım. Gel.
Of.
Üfleme. İyi ki doğdunuz amirim.
Ki doğdun amirim, iyi ki de doğdun amirim, iyi ki de doğdun amirim, iyi ki de doğdun amirim.
İyi ki doğdun. Efendim size zahmet olmasın diye şahsa üflettim.
Ya çocuklar ya. Ya ben nasıl duygulandım? Çılgın mısınız nesiniz siz la? Anam ay. Delikanlı sen arabanı bağladık ama sen gidebilirsin hadi. Ay.
Allah'ım ya Rabbim ben nasıl bir gece yaşıyorum ya. Hadi yeter. Gel, gel gidelim şurada otobüste falan gideriz ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sana son bir soru.
Hı.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Uludağ.
Peki bu ilişki nereye gidiyor?
Hayda ne alakası var şimdi kardeşim?
Kaçamak cevaplar.
Söylesene ilişkimiz aşk oldu, birbirimizden hoşlandık, sonra hemen evleneceğiz desene memur amcaya.
Yani tam böyle evlilik değil de yani...
Yoksa oyalıyor musun lan sen bu kızı?
Yoksa oyalıyor musun lan sen beni?
Hayır yani evlilik filan masraflı şeyler ya şimdi yani nasıl...
Sen ne iş yapıyorsun?
Yüksek astronot.
Evet, sigortacıyım efendim.
Ver bana kağıt kalem ver bana.
Hemen, hemen alayım.
Bu direksiyonu da şuraya yapsalar daha şey olur.
Haksız amirim.
Evet şimdi sen sigortacısın. Senin maaşını aldık, 2 ile çarptık. Altındaki araba 2011 model olduğuna göre buradan Uludağ'da 250 kilometre yaklaşık.
253.
253 bölü 4 eşittir 250. Sucuk ekmek çarpı pansiyon bölü 2 eşittir 1. Karekök içinde 4 çarpı hipotenüsün üstü 5 karekök 3 çarpı ABC ise Pisagor eşittir ABC eşittir X, Y, Z. Aha. Vallahi kolanın formülünü buldum lan.
Dahi.
Vallahi daha.
Dahi.
Helal olsun size. Ağlıyorum ya.
Ya o kadar da sakladılar. Meğer buymuş.
E peki ne olacak şimdi, ne oldu yani?
Yani siz evleniyorsunuz.
Sahi mi? Ay inanmıyorum memur bey, daha rüyamda gördüydüm. At kafası gördüm rüyamda. At kafası görmek murattır.
Ya bir yürü git. Çevirmeden geçeceğim diye evlenecek miyim ya? Hay Allah'ım ya. Uludağ'a gidelim bir hovardalık yapalım dedik. Başıma gelmeyen kalmadı ya.
Hovardalık mı? Ben senin için sadece DM'den yürünecek bir kız mıyım? Yazıklar olsun sana.
Ya yeter dur dur. Ay lanet olsun arabası ya. Yemin ederim arabadan soğuttunuz beni. Bundan sonra sadece toplu taşıma kullanacağım.
İşte bu kadar. İsabetli. İsabetli karar.
Gerçekten bir dehasınız.
Amirim sizi tebrik ediyorum. İnsanları arabalarından soğutup toplu taşımaya teşvik eden bu hareketinizden ötürü helal olsun vallahi ya.
Harikasınız.
Ya çocuklar ya. Sağ olun, sağ olun. Vallahi teşekkür ederim çocuklar, sağ olun ya.
Estağfurullah.
Bir kişiyi daha trafikten soğuttuk, arabaya tövbe ettirdik vallahi. Tövbe demişken sen bu Bilal, geçen gün polis balosunda bir yeni halay figürü mü yapmışsın, bir şey yapmışsın?
Hay Allah ya, kim söylüyor bunları amirim?
Ha ha, ben söyledim amirim. İsmi de metrobüste yer kapma halayı. Şahane oynuyor.
Ya İbrahim Bey şimdi sırası mı? Mesai saatindeyiz ya.
Bir dakika, sen aminle karşı mı geliyorsun ya? Sen doğum gününde aminini üzüyor musun yani şimdi?
Estağfurullah efendim. Asla ben...
Göster o zaman şunu bakalım nasıl bir şeymiş bu ya.
O zaman haydi buyurun hep beraber. Hadi efendim. Efendim buyurun. Efendim metrobüse biniyoruz.
Evet.
Hafif ilerliyoruz. Bir yer gördük hemen oturuyoruz. Konsept bu.
Tamam. Tamam hadi bakalım deneyelim bakalım.